Şimdi herkese merhaba. Öncelikle yatırım yapacağınız yerleri birebir göstermek istedim. Bu elimizdeki şu anki görmüş olduğunuz arsa Güney Cephe 977 metrekare. Önünde yolu var. Şöyle içerisinde yetişmiş zeytin ağaçlarımız var. İsterseniz bunların yerlerini değiştirip buraya villa yapabilirsiniz. Etrafını çevirebilirsiniz. Yanımda şu an bir villa inşaatı var. Buranın arsası bundan yaklaşık 150 metre daha küçük. Ama buraya istenilen bir rakam var. Villa anahtar teslim fiyatı var. Güzel bir villa. Alttan ısıtmalı galiba o da. Şimdi onun da çekimini yapacağım. Onun fiyatı 1 milyon 250 bin lira. Bu bizim arsamız yaklaşık 500 bin TL. Siz değerli yatırımcılarımızı bekliyor. Ya şu an bu fiyatlar böyle. Ve çok kısa zamanda burası güzel bir prim yapar. Şöyle ağaçları gösteriyorum. Üçe üzerinde hala mahsulleri var. Şöyle içeri doğru gireceğim. Ve o bahsetmiş olduğum villaya doğru gitmeye çalışacağım şimdi. Böyle yer temiz. İsterseniz bahçe olarak kullanın. İsterseniz ev yaptırmayın. Konteyner koyun. Fark etmiyor. Böyle bir size sunum yapayım dedim. Şimdi o villaya doğru gideceğim. Şu an arsanın içerisindeyim. Kırmızı toprak var burada. Güzel toprağı var. Sadece küçük bir traktörle içerisi sürülebilir. Traktör alanından geçer. Zeytinler budanabilir mahsulden sonra. Şöyle geçiyorum. Yanındaki villayı da göstermek istiyorum ki hani aklınızda herhangi bir şey kalmasın. Hayal değil. Gerçekleri satıyoruz. Hayallerinizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi villa bu şekilde yapılıyor. Anahtar teslim fiyatı 1 milyon 250 bin TL isteniyor buraya. Ve bu benim bahsetmiş olduğum arsa da burası. 977 metrekare. Burayı almak için siz değerli yatırımcılarımızı bekliyoruz. Odabaşı'nı, Kepez Odabaşı'nda burası. Ve o Kepez Odabaşı Palm Caddesi'ne, Palmiye Caddesi'ne yaklaşık 500-600 metre içeride güney tarafı, yani Varsak tarafı olmuş oluyor. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.